Prostat. Erkeklerde hikmeti ilahi Cenab-ı Rabbül Alemin, evet, idrar yollarında bir et tabakası oluşması ve bu oluşan et tabakasının idrar yolunu tıkaması, idrarda tazyin düşmesi, tam boşalamaması, geceleri de uykudan sık sık uyandırarak idrar yoluna çıkılması gibi sıkıntılar. Buna bağlı testosteron seviyesini etkilemesi bakımından halsizlik, güçsüzlük gibi semptom ve tepkiler, yanmalar, buna bağlı aksaklıklar. Öyleyse bu şikayete muhatap olunduğunda Cenab-ı Rabbül Alemin'in lütfettiği nimetlerden ne aklımıza gelir acaba? Şimdi de söylüyorum bak. Allahu Teala özel olarak <clears throat> erkekler için lütfettiği nimet var. Evet, cüce palmiye diye bilinen olan nimeti, bu nimetin yanına biz de kendi bilgimizle yakı otu, kırmızı ayı üzümü, fesleğen gibi bileşkenler silsilesiyle kapsül şeklindeki çalışmamız bir taraftan prostat olgusunu balonun pörsümesi gibi küçültmeye çalışırken diğer taraftan da oradaki toksikleri temizleyerek testosteron seviyesini dengelemesi ve halsizliği ortadan kaldırması söz konusu olacak bir çalışma. Allah'ın nimeti bu mahiyette ve bu içerikte. Onun hemen yanında oradaki tarih ve tahribatlarla alakalı gene güçlü antioksidan diye çokça anlattığımız Allah'ın nimetinden bahsederiz. Burada da şu bizim karot diye bilinen çörek otu. Herkes de bilir, herkes de tanır. Yapacağım vazife o bölgedeki toksiklerden arındırmayı sağlamak anlamında vazife yapması birinci gaye, birinci amaçtır. Bu da birinci uygulamada, birinci hafta değil ama ikinci haftadan itibaren kullananı rahatlatır. Fakat o prostat olgusunun büyüklüğüyle doğru orantılı olarak kişideki tahribatı, yaşı ve kan grubu buna da etken sebep birkaç zaman dilimi alabilir. Yani bir iki defa kullanmak gerekebilir. Ama birinci hafta, ikinci hafta artık o rahatlamayı hissetmesi %90 ihtimalle mümkündür. Doğal olan, tabii olan, erkekler için özel lütfedilen nimet bu nimet. Öyleyse bize verilen nimetleri yakinen tanıyalım ve sonra da yararlanalım. Sonra da ihsan eden Rabbimizin hürmeti ve izzeti ikramıyla da huzura, sağlığa, mutluluğa kavuşmuş olalım. Çok şifa diliyorum. Geçmiş olsun. İnşallah kendimize bu ihtimamı sağlayarak problemimizi aşalım. Geçmiş olsun.